Selam hangar bebesi.
Selam Alperen Adam, ne haber? Yine muhteşem bir kızın önündeyim. M S Ö Hava ve Uzay Müzesi'nde Stearman'lardan iki tane var biliyorsun ve S H G Air Show'da formasyon uçuşu yapıyorlar.
İlkbahar ve sonbaharda muhakkak keyiflidir ama kışın ve yazın sıcağında nasıl uçuyor acaba?
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Böyle kalın kalın giyiniyoruz, şallarımızı bağlıyoruz vesaire.
And winter is coming.
Müzenin en eski uçaklarından biri diyebilir miyiz?
Müzenin en eski uçaklarından ve en gözde uçaklarından bir tanesi.
Peki bu uçağın tarihi hakkında da bize biraz bilgi verir misin?
Boing Stearman, havacılık tarihinin belki de en ünlü çift kanatlı eğitim uçaklarından biridir. En önemli özelliklerinden biri de İkinci Dünya Savaşı yıllarında savaş pilotu eğitiminde kullanılmak üzere kadınlar tarafından üretilmiş olmasıdır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Stearman'ların büyük bölümü satılmıştır ve ulaşım, hava gösterileri, tarım, hava fotoğrafçılığı, film sektörü gibi birçok alanda kullanılmıştır. Tekerleğinin üstünde durduğum Boing Stearman gerçekten tüm ihtişamıyla sizi havacılık merkezinde karşılıyor. Hala görmediyseniz ve merak ediyorsunuz, biletini al nokta com ve s h g airshows nokta com sayfalarından biletinizi alabilirsiniz.